Kriptoda, borsalardaki geri çekilmelerin alım fırsatı olduğu ortaya çıktı. Bir süreliğine daha doları tutmaya fayda sağlayacak. Önce bir ufak düşüş, sonrasında artış başlayacak. Dolar artacak çünkü
Döviz bozdurup TL faize kayanların da çok olduğunu duyuyoruz.
ben fakir olmak isteyenler için şu şahane formülü verebilirim. Malınızı, mülkünüzü satın, faize koyun. 2 sene sonrasında olduğunuzdan daha fakir olacağınıza Türkiye'de aynı sepete bütün yumurtalarınızı koymak sizi batırır. Ben şu andaki en büyük alternatifim bu savaş sisi devam ederken paranın gelmesi için projeye ihtiyaç var. Yabancılara ve müteahhitlere peşkeş çekilen projeler geri alınacak adı altında Dünya Bankası'ndan bu para alınacak. Biz bütün projelerimizi yabancıların elinden kurtardık. Ekonomimiz iyi olsun diye millileştiriyoruz reklamı başlayacak.
Efendim merhabalar, ekonomist Beste Uyanık'la birlikteyiz. Bugünün akışı aslında gün öncesinden konuştuğumuzda bambaşkaydı. Faizleri konuşacaktık. Döviz sahibi eğer varsa bunu bozdurup TL faize yatırsın mı diyecektik. Ama dünyada gündem gün gün değiştiği için şimdi savaş ihtimaliyle girelim. Beste merhaba, günaydınlar.
Merhabalar, günaydın. Nasılsınız?
Çok çok teşekkür ederim. Seni gördüm, daha iyi oldum. Ben bile isteye savaş ihtimali diye konuşmak istiyorum. Bu ihtimalin daha da güçlenmesi halinde şu an artıya geçen borsa neye evrilir? Yerlerde olan kripto neye varır? Zira bir de boğa sezonu olduğunu biliyoruz kriptoda. Bu boğa sezonunu yakalar mıyız? Bu savaş neye mal olacak?
Şimdi savaşla ilgili uzunca bir süredir, yaklaşık son 9 yıldır İran, İsrail'e ve devamında Amerika'ya bir savaş açacağının altını çiziyordu. Uzunca bir süredir İsrail tarafında Filistin üzerinden gerginlik de devam ediyor ve orada gerçek bir savaş devam ediyor. Biz de Türkiye olarak hani daha dramatik tarafına odaklanmış durumdayız çünkü elimizden hiçbir şey gelmiyor. O nedenle savaş şimdi ilk defa uzunca bir süreden sonra İran'a sıçradı ve İran dün Demir Kubbe'yi 2 gündür, hafta sonu 2 gündür Demir Kubbe'yi teknik bir arızayla kırmaya, ki biliyorsunuz İsrail'in dışında bir de Azerbaycan'da var sadece. İsrail sadece dünyada Azerbaycan'a sattı Demir Kubbe'yi. Çok önemli bir savaş korunma yöntemi. Onu kırmaya çalıştı İran. İran hafta sonu Cuma gecesi kendi ulusal kanalından Yasin suresiyle sağlarını sollarını kapattık ve şimdi artık gerçeği göremeyecekler diye de açıklamalar yaptı ve arabuluculuk dönemi bitti dedi.
Türkiye borsasının şöyle bir şansı oldu. Bayramdan dolayı kapalı olduğu için çok güzel bir darbeden kendini kurtardı. Ve şu anda dün gece yarısı gelen Biden'ın ben İsrail'e bir savaşta desteklemeyi düşünmüyorum demesiyle beraber gelişmekte olan piyasaları tekrar para akışı başladı. Bence bu savaş biraz fos çıkacak. Yani cuma cumartesi gecesi yaşanan o gerginlikler fos çıktı. Nitekim kriptoda, borsalardaki geri çekilmelerin alım fırsatı olduğu ortaya çıktı. Kripto ile ilgili başlarsak sırayla bütün yatırım araçlarını konuşayım. Şimdi dolar artacak. Çünkü 104.200 olan dolar endeksi 106.000'lere kadar çıktı. Biz bunun bir etkisini göreceğiz. Bu bir. İkincisi kripto tarafında halving yaklaşıyor. Halving demek, hemen açalım izleyicilerimiz için. Önceden Bitcoin madencileri bir birim enerji verdiklerinde, ilk bu iş madencilik başladığında bir birim enerji verdiklerinde bir birim Bitcoin alıyorlardı. Yarılama 4 senede bir gerçekleşen bir şey. 210 bin blok oluşturulduğunda yarılama gerçekleşir. Ne demek olur? Bir birime bir birim almazsınız, bir birime yarım birim alırsınız. Yani ne kadar enerji verirseniz verin elde ettiğiniz Bitcoin'in oranı düşer. Madencilik gelirleri zorlaşır. Genelde teoride madencilik gelirinin yarılandığı, yarılamaları takip eden 1,5 sene en agresif boğaları gördüğümüz dönemdir. Biz neden boğayı 2024'ün başından itibaren görmeye başladık? Çünkü ilk defa Amerika'nın kurumsalları, bu çok konuşulan kurumsalları ilk defa bir spot ETF, yani Bitcoin almak zorunda değilsin, benim yasal yollarla sana sağladığım Bitcoin fonunu da alabilirsin dedikleri için ve bu fona büyük girişler olduğu için biz boğanın minimalini gördük. Bana göre ben her yayında söylüyorum, 70 bin dolara gelmek bir boğa sezonu değil. Ben 150 bin doları göreceğimizi düşünüyorum. Özellikle 2024'ün içerisinde bir noktada 100 bin dolarlı seviyeleri göreceğimizi düşünüyorum. O yüzden benim için boğa oralarda başlıyor. Kripto paralarda bir düşüş gerçekleşecek. Çünkü bu işin Emel Hanım bir spot tarafı, yani anlık aldığınız sattığınız yerleri vardır. Bir de vadeli. Vadeli nedir? Aslında bir iddia gibi. Bundan falanca falanca zaman sonra ben Bitcoin'in ilerleyeceğini düşünüyorum. Kaldıraçlı işlem açıyorum. Yani benim 1000 liram var ama ben 100x kaldıraç açtığımda 100 bin liram varmış gibi davranıyorum. Yani ben adeta 1000 liramla bir mini çaplı balina gibi, büyük montanlı alım satım yapan kişilere biz balina diyoruz artık, herhalde herkes biliyor. Balina gibi davranıyorum. Ama piyasanın çakalları benim gerçekten bir balina olmadığımı, benim küçük mini minicik bir koi balığı olduğumu bildikleri için beni öldürmeye çalışacaklar. Oyun böyle işler. Yani siz bir oyuna girip bütün kahramanların yaşadığını göremezsiniz. Bir büyük kahraman vardır. Diğerlerini büyük balık, küçük balığı yerin açılımı vadeli de gerçekleşir. Şimdi o kadar büyük iğnelerle uzun vadede Bitcoin artacak diyenleri kırmaları gerekiyor. Çünkü piyasa ağırlaşmıştı. Herkes para kazanıyordu. Olmaz, bunu kolay yedirmezlerdi. Savaşı bahane ettiler. 71 bin dolardan aldılar 60 bin dolarlara kadar. Zaten direnç olarak benim cuma akşamı koyduğum Reels'a baksan 64.300 eğer kırılırsa 59.000'i toplayacağız dedik. 59.100 dolara geldi bazı borsalarda. O nedenle şimdi artık aldılar. 1 milyar dolarlık vadeli işlem ortadan kalktı. 100 binden fazla yatırımcı piyasadan silindi. Zaten istedikleri buydu. Şimdi bugün sabah Hong Kong'un Bitcoin ve Spot Ethereum ETF'lerini kabul etmesiyle iyi haberle başladı. Şimdi Bitcoin halving'e kadar 20 Nisan bizim saatimize saat 19'a kadar bence ATH yapacak. İyi bir haberle uyandık. Yani neye dönüştü bu? Savaş bahane edildi. Balina gibi davranan küçük alabalıklar öldürüldü ve piyasa tekrar yürümeye başladı.
Ayıklama yapıldı yani.
82 bin dolara çıkabilir, 85 bin dolara çıkabilir, 78 bin dolara çıkabilir. Önü son derece açık. Amerika'nın da savaşla ilgili ben İsrail'e o kadar destek olmayacağım dedi. Ha eğer ki BlackRock tekrar bir ya birazcık daha bak gene alabalıklar türedi derse bundan büyük ihtimalle bir ay iki ay sonra tekrar o çıkar. O da ne zamana denk gelecek, ne zamana tekabül edecek? Faiz indirimlerinin başladığı zamana. Haziran ayında eğer bir faiz indirimi yapılacaksa Mayıs'ın sonunda böyle bir aksiyon alınır. Eğer Temmuz'daki toplantıda, Amerika'nın Merkez Bankası toplantısından bahsediyorum, orada böyle bir adım faiz indirimi atılacaksa Haziran'ın sonunda böyle bir tekrar ikinci dalga gelir ve sonrasında önünü açarlar.
Az önce dolar da artacak dedin. Bu artışı hemen göreceğiz mi yoksa yayılan bir artış mı olacak?
Yıl sonuna kadar yayılan bir artış olacak. Çünkü biliyorsunuz bizim şimdi önümüzde Dünya Bankası'ndan bir dönem hükümet IMF'yi çok ciddi anlamda borcunu kapattık diye reklamlarını yaptı. IMF değil ama Dünya Bankası'na dönüldü. O nedenle bir para girişi gerçekleşecek. 18 milyar dolarla 30 milyar dolar aralığında. Ama şunun bir ufak notunu söylemek zorundayım. IMF para politikasında sıkılaşma yapacağınız zaman da size borç verir. Dünya Bankası proje bazlı size borç verir. Şimdi yerel seçimlerde en büyük, en paranın akıtılacağı proje Kanal İstanbul'du. Murat Kurum'un İstanbul'u kaybetmesiyle proje bitti. Ama hala paraya ihtiyaç var. Mehmet Şimşek diyar diyar gezdi, Gaye Afize Erkan'ı ve para getiremediler. Trilyonlar gelecek denildi. 1,5 milyar dolar seçimden bir gün önce açıklandı geldi. Bu paranın gelmediğini artık hepimiz biliyoruz. Gelmediğini, gelmeyeceğini. O nedenle şimdi artık bundan sonra göstermelik olarak, çünkü biz artık sonun başlangıcına geldik. Artık çok büyük değişimlere gebe Türkiye.
Ve sonun başlangıcında paranın gelmesi için projeye ihtiyaç var. Şimdi Çanakkale Köprüsü gibi, Avrasya Tüneli gibi, Osman Gazi Köprüsü gibi yabancılara ve müteahhitlere peşkeş çekilen projeler geri alınacak adı altında Dünya Bankası'ndan bu para alınacak. Olacak mı? Olmayacak ama göstermelik olarak biz bütün projelerimizi yabancıların elinden kurtardık. Ekonomimiz iyi olsun diye millileştiriyoruz reklamı başlayacak. O nedenle dolar kademeli olarak artık 18 milyar doların hepsi projeye gitmeyecek. 1 milyar doları birine, 1 milyar doları birine, 1 milyar doları birine, 1,5-2 milyar doları Merkez Bankası'na verilecek. Bu bir süreliğine daha doları tutmaya fayda sağlayacak. Ama şu anda yılın sonuna doğru artış başladı. Ben sadece rezerv toplanacağına %100 emin olduğum için ve 30 Nisan 2024'te bir Merkez Bankası toplantısı olduğu için orada faiz arttırımı beklediğim için ve dolar bir miktarda 30'un altına çekilmesi beklenip oradan rezerv toplanacağı için önce bir ufak düşüş 30 lira, 29,5 liralar vesaire ya da belki 30,5, yani o ara çok kritik çünkü 30 bir psikolojik sınır, psikolojik sınırlar aşıldıktan sonra geri pek gidemez. Mesela genel seçim öncesi 19,5 liradaydı, pat fırladı 20'yi, şimdi 20'nin altına indiremiyorsunuz. Tekrar bu arada 30 liranın üstüne çıktı psikolojik sınır, pat oradan indiremezsiniz. O nedenle 30 liralara kadar geri çekilme olacak çünkü Merkez Bankası faiz arttıracak, sonrasında artış başlayacak. Her düştüğünde dolar toplayabilirsiniz. Bu 2 kere 2, o kadar net bir yöntem.
Her düştüğünde dolar toplayabilirsiniz çünkü artacak mı demek istiyorsun?
Evet, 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 evet. Minimum 40, maksimum 54. Siz 30 liradan aldığınız 10 bin doların sizi nereye götüreceğini düşünebilirsiniz.
Yaz kapımızda turistlerin geleceğini de düşünürsek onların varlığı dolardaki ibreyi oynatır mı?
Oynatır tabii, oradan da döviz girişi var. Yani Türkiye güzel bir tatil beldesi ama çok pahalı bir tatil beldesi olmaya başladı. Yani insanlar Yunanistan'a gitmişler bayramda. 20 euroluk ki 20 euro ne kadar denk geliyor? 700 lira diyelim, yani 35'le çarparak yapalım. Yunanistan'da daha kaliteli, daha iyi hizmet aldın, daha ucuza aldın. Bugün nerede siz 700 liraya yemek yiyebiliyorsunuz? Adam başı 3500'ler, 4000'ler havalarda uçuşuyor. Şimdi yabancı bu hesabı yapamaz ama Türk turist yapar. Şimdi tekrar bir akım geleceği için yabancı turist anlamında o da dövizin aşağıda kalmasına fayda sağlayacak. Çünkü ben uzunca bir süredir Türkiye'nin artık cari açığını, efendim dış borcunu ödeme, uzun vadeli dış borcunu ödemeye çalışmıyor. Daha çok kısa vadeli, yani günlük planlamalarla bir şeyler yapılıyor. O nedenle turist dövizi, düşürecekleri dövizle rezerv toplama, swap, Tekrar işte 18 milyar 30 milyar dolar arası Dünya Bankası'ndan gelecek olan proje parasıyla en azından ellerinde bir 100 milyar dolarlık bir para girecek ellerine. Onunla da bir zahmet doları tutarlar.
TL faizi öneriyor musun şu kritik evrede ve doların düşme potansiyelinin en azından bir süre için olduğu şu dönemde? Döviz bozdurup TL faize kayanların da çok olduğunu duyuyoruz. Ekonomist olarak senin önereceğin bir yöntem mi şu kritik evrede?
Ya faiz şöyle bir şey. Faiz uzun vadeli bu kadar yüksek kalmayacak. Bir sene, maksimum 1,5 seneden bahsediyoruz. O nedenle 3 aylık, 4 aylık periyotlarda yılın sonuna kadar belki faize konulabilir. Ama şöyle, TL ödemeniz vardır. Elinizde de nakitiniz vardır. O nakiti altına koymak yerine faize koyarsınız. Bileşik faizi ben hep anlatıyorum yani ama getiriyle ana parayı ayırmayacaksanız şartımız bu. Faiz ancak böyle kazandırır. Yani ben fakir olmak isteyenler için şu şahane formülü verebilirim ilerleyen 1-2 senede. Malınızı mülkünüzü satın faize koyun. Zannedin ki faizden iyi kazanıyorsunuz. 2 sene sonrasında olduğunuzdan daha fakir olacağınıza ben eğer olmazsanız adımı değiştiririm nüfus müdürlüğüne. O kadar net. Ama kısa vadeli ben ellemeyeceğim. Şurada bir 100 bin liram var, 200 bin liram var, 50 bin liranız bile olsa ben bunu yılın sonuna kadar döngüsel olarak faize koyacağım diyorsanız kazanan siz olursunuz. Bu oldum olası Türkiye'de sepet işe yarar. Türkiye'de aynı sepete bütün yumurtalarınızı koymak sizi batırır. Çünkü Türkiye şoklara gebe, yurt dışından dövizle borçlanmış bir ülke. Evet, çok potansiyeli var ve bundan sonrasında şimdi borsanın artmasının ya da iyi olmasının nedeni evet savaş kısmı önemli ama Türkiye artık değişiyor. Artık hükümet şunu anladı. Ya ben bunlara ne yaparsam yapayım bunlar bana oy veriyor dönemi bitti. 1970'li yıllardan bu yana ilk defa Türkiye'de bir değişim yaşandı. O nedenle şimdi ne olmaya başladı? İşte küskün seçmen vesaire. 20 senedir CHP tarafı, muhalif tarafın seçmeni küskündü. Şimdi ilginç bir şekilde AK Parti'nin tarafı küskün oldu. Onlar da neye küstüler anlamadım. 20 senedir seçim kazanıyorlar. Neden küstüler bilmiyorum. İşler dönünce yabancı da dedi ki bir dönüşüm başladı. Ben Türkiye'ye daha tam uçmadan, büyükler girmeden gireyim dediği için bizim borsamız bugün 10 binli seviyelerde. Ve ben 11 binli seviyeleri de göreceğimize inanıyorum. Çünkü enflasyonun yansıması olacak. İnsanlar harıl harıl para kazanacak bir yer arıyorlar. O nedenle borsa bir alternatif oldu tekrar. Ama ben şu andaki en büyük alternatifim bu savaş sisi devam ederken gene altın olacağını düşünüyorum. Çünkü yani 2400'lere gelmiş bir altının onsu var. Bunun önünde kimse duramaz. 3000 dolarlar gelecek, gümüşte de 30 dolar gelecek.
Bu hız devam edecek mi diyorsun altında?
Altında bu hız yılın sonuna kadar arada geri çekilmelerle, düzeltmelerle devam edecek. Hiçbir yatırım aracı sonsuza kadar yeşil mum yakmaz. Arada bir nefes alır, arada bir geri çekilir. Burada önemli olan geri çekilmelerde ekleme yapmak. Artık dünyada bol para dönemine doğru gidiyoruz. Biz çok uzunca bir süre düşük faizde ısrar ettiğimiz için bir tek bizim gibi ülkelerde yüksek faiz dönemi var. Ama bu da bitecek. Her şey uçacak. Bizde yüksek faiz olabilir ama bir de hayat pahalılığı ve açgözlülük olduğu için de her şey uçacak. O nedenle ne alsanız para kazanacaksınız artık. Düşük faiz dönemi, paranın daha bol piyasaya girdiği dönem, Amerika'da ve Avrupa tarafındaki düşük faiz dönemini görebiliriz. Düşük faiz olduğu için kredilere erişim fazlalaşacak. Piyasaya daha fazla para girecek. Para basmak değil, paranın piyasaya girmesi artık değişti. Düşük %0 faizlerle merkez bankalarının para basma dönemi bitti. Artık sıkacakları kadar sıktılar. Enflasyonlarını kontrol altına aldılar. Belki bir ufak minör değişim olabilir. Yani bu da sadece faiz indirimini geciktiriyor. Arttırım artık bitti Amerika ve Avrupa'da. Amerika ve Avrupa şahlandığında direkt para gireceği için gelişmekte olan piyasalarda şahlanacak.
Ama ülkemizde faizlerin biraz daha artırılması bekleniyor.
Evet. Biz çünkü çok uzunca bir süre düşük faize ısrar ettik. NAS dedik, Cumhurbaşkanı Erdoğan ekonomist oldu, faizi sevmedi. Biz o zaman başlasaydık, Gaye Hafize Erkan'a kadar yılın başını ya da ne bileyim 2023'ün ikinci yarısını beklememiş olsaydık, yani ben Gaye Hafize Erkan ve şu anki Merkez Bankası Başkanı'nı ikinci bir Kemal Derviş kısmına benzetiyorum. Yani dışarıdan geldi, bizi süper yapacak denildi. Aa, bir baktılar ki evdeki hesap çarşıya uymadı. Çünkü çarşı o kadar çok karıştırılmış ki. Ve nitekim ne oldu? Bakın birinci Kemal Derviş gitti. Gaye Hafize Erkan gitti. Yok çocuğu dediler, anası dediler, babası dediler. Bunlar bile kötü etkili. Şimdi gene Amerika tarafından gelen Fatih Karahan var. Ama isimsiz, cisimsiz. Tek bir isim konuşuyor: Mehmet Şimşek. Çünkü neden? Mehmet Şimşek Gaye Hafize Erkan'ı çıkarınca başka bir planı vardı. Yenecek bir piyondu, yediler. Şimdi vezir çıktı ortaya. O vezir de yenecek bir noktada. Çünkü olmayacak, devam edemez. Yani bu şekilde devam edemez. Gitti diyar diyar yatırımcı görüşmeleri denildi. O yatırımcı görüşmelerinden para gelmemesinin ana nedeni bu. Bana inandırıcı değilsin diyor piyasa. Piyasa çok gaddardır Emel Hanım ve piyasa çok uyanıktır. Biz şimdi ikimiz birbirimizle konuşalım. Ben size fikir alışverişinde bulundum, bir bilgi verdim. Siz zannettiniz ki evet ben her şeyi öğrendim. Piyasa benim gibi en az 1000-1500 tane kaynaktan bilgi alıyor.
Ona akıyor bilgiler. Ve piyasa hepimizden en az bir 50 kat daha akıllı. Her şeyin bedelini ödetiyor, her şeyi önceden fark ediyor. Buna zaten Dow Jones var ya, Amerika'nın önemli endekslerinden biri. Buna Dow Jones teorisi deniliyor. Piyasanın 6 tane önemli kuramı var ve çok hızlı ilerliyor. O nedenle biz çok uzunca bir süre düşük faiz, hayır faizleri arttırmayacağım, enflasyon yok, hayır bu kadar artmayacak diye direttik ki sonunda piyasa bize bedelini ödetiyor. O nedenle bizde faiz artışı devam edecek. Amerika ve Avrupa tarafında faiz artışı inecek. Biz bir sene çok büyük sıkıntılar yaşayacağız. Sonra refaha çıkacağız.
Faiz artırımı devam ettikçe krediye ulaşım da güçleşecek vatandaş nezdinde. Bu ev kiralarının ya da konut fiyatlarının düşmesi anlamına gelir mi? Zira konut fiyatıyla kredi arasında önemli bir bağlantı var. Konut fiyatlarını etkiler mi?
Konut fiyatları sadece dolar bazında %10 geri çekilir. Konut Türkiye için çok farklı bir yatırım aracı. İlginç bir şekilde artık oraya erişim zorlaşsa bile inatla konut almaya çalışıyor herkes. Halbuki kira aslında uzun vadede daha karlı. Çünkü senin eline geçen parayı başka yerlerde işletebilirsin. Bilmeyenler konut almaya devam ediyorlar. Konut fiyatları geri çekilmez. Ama şöyle söyleyeyim, bir noktada artık duracaklar. Yani %100 artış olmayacak, %20 artış. Normal bir artış olmaya başlayacak. Çünkü enflasyon yüksek olduğu için her şeyin fiyatına yansıyor. Eve de yansıyor, arabana da yansıyor, ham maddeye de yansıyor, mobilyaya da yansıyor. Dolar arttığı için biz bu artışları göreceğiz. Ama yani şu anda inandırılmış çok anlamsız yüksek fiyatlar var. Zaten gayrimenkulde ev satılmıyor artık. Bu bir 6 ay daha devam edince millet diyecek ki ha diyecek, ben artık biraz fiyatımı normalleştireyim'e gidecekler. Ve normalleşecek. Duracak. Artış hızı duracak. Ama geriye çekilme. Hayır, Türkiye'de artan hiçbir şey geri çekilmez.
Az önce küskünler grubundan bahsettik. Sandıkta da kendini gösteren. Kapanışı onunla yapalım istersen. Asgari ücretliler bu küskünlerden biri, diğeri de emekliler. Merkez Bankası geçtiğimiz günlerde bir tavsiye mektubu gönderdi ve dedi ki asgari ücreti yılda birden fazla arttırmayın. Bu ne anlama geliyor? Bu kötü bir haber mi asgari ücretli için? Hükümet bu tavsiye mektubunu nasıl karşılar?
Yani Merkez Bankası kendi başına bir karar veremeyecek bir mecra olduğu için hükümet ona söylemiştir. Bunu zaten artık hepimiz biliyoruz. Mektup gönder bana, böyle bir kamuoyu yaratalım, bana şey çıkartma, yük çıkartma demiştir. Çünkü Mehmet Şimşek emeklilere zam veremedi mesela seçim öncesi. Çünkü hiç para yoktu. Büyük mitingler yapılamadı. Para yoktu.
Yani asgari ücrete yapılan artış beyaz yakalıya da yansıyor, mavi, herkese yansıdığı için dalga şeklinde asgari ücretin bir yerde tutulması lazım. Ve bugün işsizlik 8,7 olarak açıklandı pazartesi sabahı. Çok ilginç, yani biliyorsunuz belli bir zamandan sonra iş arayanlar da dışarıya atılıyor. Yani iş aramayanlar da sanki yoklarmış gibi gösteriliyor. Artık o hizmet enflasyonu her şeyi etkilediği için çalışanların ücreti, sigortası vesaire bütün enflasyonu, bütüncül enflasyonu etkilediği için önce hizmet enflasyonu durdurmak zorunda Merkez Bankası ve hükümet, eğer enflasyonu kontrol altına almak istiyorlarsa. En alttaki kademeyi baskılayacaksınız ki yukarıya doğru dalga boyu artmasın. Ana neden bu. Hizmet enflasyonu %60 enflasyona ek zorluk getiriyor. O nedenle durdurulması gerekiyor. Sürekli seçimler de gitti şimdi. Artık bir zam yapmasına gerek yok. Alan aldı, veren verdi. Şimdi aslında Türkiye çok güzel bir yerde. Birincisi, büyük bir hüsrana uğradı hükümet. Ekonomiyi düzeltmek zorunda eğer ki devam etmek istiyorsa. Belediye tarafında el değiştirdi, CHP tarafı da iyi çalışmak zorunda. Tarihin en büyük başarısına ulaştı. O nedenle aslında Türkiye için win-win bir durum var burada. Ekonomiyi hükümet düzeltmek zorunda, CHP belediyeleri çalışmak zorunda. Eğer ki ben buraya odun koyarım, o kazanır, ben bu kaldırımları düzeltmem, hizmet vermeyeceğim dediğinde CHP batacak. Ekonomiyi düzeltmeyeceğim, millet açlıktan, emekliler açlıktan ölsün derse hükümet kaybedecek. O nedenle herkes çalışmak zorunda. Herkes iyi hizmet vermek zorunda. Bundan iyisi olamaz. Bundan iyisi Şam'da kayısı.
Kapanışı altınla yapalım. Altın artışta ama halkımızdan inanılmaz bir talep de görüyor. Şu an beklesinler mi parası olanlar, yoksa ne alırsan kar mı?
<laughs> Bölmek zorundasınız gene. Gram altın, gram altın çünkü hem dolar hem altını fiyatlıyorsunuz. Bir. İkincisi biraz döviz, bir miktar da fon.
Döviz dolar mı?
Evet dolar, dolar, evet dolar.
Neden euroya hiç prim vermedin?
Şöyle bir şey var çünkü Avrupa'da Merkez Bankası, Avrupa Merkez Bankası indirimi daha hızlı başlayacağı için Euro dolara göre güç kaybedecek. Amerika tarafında faiz indirimleri başladığında kendini toplayacak. Düştüğünde euro alabilirsiniz ama ben kazandıracak olanını söylüyorum. Şöyle insanlar Emel Hanım 1000 lira 2000 lira bile kaybetse Ölmüşten betere dönüyor. Çok normal. Yani ben şöyle söyleyeyim, ben örnek vereyim. Benim kripto portföyüm %80 eridi savaş kısmında. Ama ben ölmedim, ağlamadım. Çünkü bunlara alışkınım. Ama 100 liralık, 200 liralık düşüşlerde sanki evine, arabasına haciz gelmiş gibi davranan yatırımcılar var. Bu finansal hafızanızı gösteriyor. Alışmak zorundasınız. Arada kayıp çoğu zaman kazanç olacak ama arada mutlaka birazcık bakiyeniz düşecek. Ya olabilir mi? Kilo vermeye bile çalışsanız bazı yerlerde kilitlenip kalıyor kilo. Yeseniz de yemeseniz de. Yani bu çok normal. Artık biraz normalleşsin. Kaybetmek kadar kazanmak da var. Kazanmak kadar kaybetmek de var. Kötüyü görmeden iyiyi göremezsiniz. O yüzden ya her şeyde bir siyah bir beyaz var. Bir kazanç bir kayıp var. İyi var, kötü var. Zıttını görmeden bunun lütfunu göremezsiniz. Yani o nedenle lütfen yatırımcılar olarak bir miktar kayıpta ölmeyin. Dirilmeyin. Tabuta girmiş gibi olmayın. Allah korusun. Olabilir.
Kesinlikle uzak durun dediğin bir enstrüman var mı? Yatırım enstrümanı şu arefede uzak durun dediğin yok.
Asla yok. Yok.
Peki.
Yok. Vadeli ve kaldıraçlı işlemden uzak durun. Anlık alın, anlık satın. Bankadan alın, bankadan satın. Birisi size gelip kardeşim %50 kazandıracak fon var 2 ayda diyorsa kaçın. Yalan. Seçil Erzan olur, Meçil Ferzan olur. Adı değişir sadece. Böyle bir kazanç yok.
Çok teşekkür ederim Beste Uyanık. Yine nevi şahsına münhasır bir terminolojiyle anlattın hali pür melalimizi. Zaman ayırdığın için çok teşekkür ederim. Efendim bizi izlediğiniz için size de teşekkür ediyoruz.